İstanbul'da Bayrampaşa'da yakınlarının gözaltına alınmasına tepki gösteren yaklaşık 100 kişilik bir grup polis merkezinin önüne geldi. Tansiyon tabii ki yükseldi. Polis bazı kişileri gözaltına aldı. Grubu dağıtmak için de havaya ateş açıldı. Adliyeye sevk edildi şüpheliler. Adli kontrol şartıyla serbestler şimdi.
Bayrampaşa'da ortalık karıştı. Şüpheliler gözaltına alındı. Yakınları karakolun önüne gelince ortaya bu görüntüler çıktı. Yere düşenler oldu. Tüm bunların sebebi ise yüksek sesle müzik dinleyen bir grup. İstanbul Valiliği'nin açıklamasına göre bu kişiler çevreye rahatsızlık verdi. Polisin uyarılarına karşı müziğin sesini daha da yükselttiler. Ardından görevli ekibe saldırıda bulundular. Takviye çağrıldı, 6 zanlı gözaltına alındı. Emniyetteki işlemler devam ederken 100 kişilik bir grup polis merkezinin önüne geldi ve taşkınlık çıkardı. Tüm uyarılara rağmen dağılmadılar. Polis havaya ateş açmak zorunda kaldı. 7 kişi daha gözaltına alındı. Öte yandan bir kadın hamile olması dolayısıyla serbest bırakıldı. Bir çocuksa ailesine teslim edildi. Kasten yaralama, görevli memura mukavemet ve hakaret suçlarından adliyeye sevk edilen zanlılar adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Olayın incelenmesi için İçişleri Bakanlığı'ndan müfettiş talep edildi. Valilik, sosyal medyada Kürtçe müzik dinleyen gençlere kötü muamele şeklindeki paylaşımlarında gerçeği yansıtmadığını belirtti.